Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ev imkanlarında böyle çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz en ekonomik lezzetlerden biriyle karşınızdayım. Evde böyle canınız pizza çektiğinde ya da evde yemeğiniz olmadığında, hazırlayacak vaktiniz olmadığında yapabileceğiniz 10 dakikada tava pizza tarifi paylaşacağım sizlerle. Malzemelerimi de hazırladım. Şimdi hemen yapım aşamasına geçiyorum. Öncelikle bir kabımın içerisine 1 adet yumurta, 4 yemek kaşığı yoğurt, 3 yemek kaşığı zeytinyağı ve 1 çay kaşığı da tuz ilave ettim. Şimdi bunları güzelce karıştırıyorum. Çocuklar okuldan geldiğinde de oldukça pratik, hemen hazırlayabileceğiniz bir tarif bu. Şimdi sıvı karışımları güzelce karıştırdıktan sonra içerisine bir bardak un ilave ediyorum. Ve bir çay kaşığı da kabartma tozu ekliyorum. Şimdi bunları güzelce yine karıştırıyorum. Mutfak kazaları bazen başımıza gelebiliyor. <laughs> Tüm malzemelerim özleşene kadar güzelce karıştırdım. Kıvamı bu şekilde olacak. Ne çok sıvı ne de çok katı olacak. Eğer böyle katı olursa yoğurt ilavesiyle açabilirsiniz. Zaten sıvı olursa da un ekleyerek kıvamını netleştirebilirsiniz. Şimdi kullanacağım tavayı da ben güzelce yağladım. Margarin ya da tereyağı kullanabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Şimdi hamurumu güzelce tavamın içerisine boşaltacağım. Bir kaşık yardımıyla böyle güzelce tavamızın etrafına yaydırıyoruz hamurumuzu. Eşit olarak yaydırmaya özen gösterirseniz pişerken de eşit olarak pişmiş olur. Hem kalınlık, incelik durumu da dengelenmiş olur.
Hamurumu tavama güzelce yaydırdım. Şimdi üzerine sosu için burada 2 yemek kaşığı ketçap, 1 tatlı kaşığı domates salçası, biraz kekik ve 1-2 yemek kaşığı da zeytinyağı. Bunları güzelce böyle karıştırıyorum. Tercih ederseniz bunun içerisine sarımsak rendesi de ilave edebilirsiniz. Ben şimdi bunu güzelce pizzamın üzerine yaydıracağım. Kaşıkla ya da bir fırça kullanarak da bunu yapabilirsiniz. Sosumu da güzelce yaydırdıktan sonra çok azıcık ben alt tarafa mozzarella rendesi ilave etmek istiyorum. Kaşar peynir rendesi de kullanabilirsiniz. Tercih ettiğiniz her malzemeyle bu pizzayı hazırlayabilirsiniz. Sucuk dilimlerimi ekliyorum. Evet, şimdi son olarak da mısır ilave edeceğim. Hatta kızım bana yardıma geldi. Şimdi mısırı o serpmek istedi. Kendisine hazırlıyorum. Siz de böyle çocuklarınız ile güzel pizzalar pratik bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Hepsini ilave edebilirsin. Olsun, bir şey olmaz. Evet, son olarak da buğulemle birlikte mozzarella rendemizi de ilave ediyoruz pizzamız üzerine.
Evet, sen de ekebilirsin.
Hepsini ekleyeyim.
Evet, hepsini paylaştıracağız canım. Bu şekilde.
Peynir çok güzel. Bitti.
Tamam. Pizzamız hazırdır. Şimdi bunu böyle kapağını kapatıyoruz. Ocağımızı üzerine alıyoruz. Kısık ateşte altı kızarana kadar pişirmeye geçiyoruz.
Başlıyoruz.
<laughs> Altı da bu şekilde kızarmaya devam ediyor. Güzel de kabardı. Şimdi biraz daha kapağını kapatıp çok az daha pişmesini sağlayacağım. Ondan sonra ocaktan alacağım. 10 dakikada pratik tava pizza hazır oldu. Hem yapımı kolay hem de kısa sürede pişiyor. İçi de gayet güzel pişti. Bugünlük de tarifimin sonuna geldik. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basıp yorum kısmına da fikirlerinizi belirtirseniz memnun olurum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı ve zilini de açmayı lütfen unutmayın. Yeni tariflerde farklı güzel lezzetlerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.